Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dondurma yeme videosu çekiyoruz. Yanımda Atlas ve Bulut var her zamanki gibi. Dondurmalarımız şunlar, hemen ondan başlayalım.
İlk Fanta'dan başlayacağız.
Fanta, sarılar Fanta arkadaşlar.
Limon.
Kahverengililer kola arkadaşlar, kola içmiyoruz. Onu söyleyelim, tadına bakmak için, videoyu çekmek için şey yaptık. Burada da karpuzlular var.
Fanta'ydı.
Şu ikisi de limon bal.
Limon.
Evet arkadaşlar, direkten ilk önce hangisiyle?
Karpuzlardan.
Karpuzluyla başlıyoruz.
Hepsini açayım.
Atlas açıyor arkadaşlar. Atlas açarken de siz like atıp videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Ben onu yesem.
Bu çekirdekli ama.
Ha, o zaman sen.
Evet arkadaşlar, başlıyorum.
Ben onu yerim.
Evet. Çek.
Nasıldır?
Karpuzlu.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bak tekleme ha.
Arkadaşlar tekliyorum. Kaç beğeni verirsiniz teklersem?
Yorumlara yaz.
<laughs> Bir.
Şimdi beğenilirse bu video yeteri kadar görüntü 10 görüntüleme alırsa tekleyeceğim bir dondurmayı.
Ama nereden biliyorsun ki ne kadar görüntüleme gelecek?
Bir şey diyeceğim de bu sadece buz. Karpuzda bir şey yok.
Evet Atlas, onda kaç veriyorsun?
Bir saniye, ben bir şunu şuraya koydum, birisi almasın.
Tabak getir.
Evet, tabak getireceğim.
3 3 3 3
3 tane. 3 tane.
3.
Sen 3 mü veriyorsun?
Hı hı.
Atlas onda 3 verdi. Bulut tabak almaya gitti. Onda 8 arkadaşlar. Buz tadı geldiği için. Arkadaşlar deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Şimdi birazdan diğerlerinkini deneyeceğiz. Bulut hemen gelecek birazdan.
Hı. Arkadaşlar geldi.
Geldi.
Onları bitirmeyelim.
Küçük tabak da olurdu ama.
Sizi bekletmemek için.
Sonra bitireceğiz dondurmalarımızı.
Evet. Evet.
Abi ben şu an limon niye yemek istiyorum abi? Şunu istiyorum ben.
Tabağına koy, tabağına.
Ha, bu
Şimdi kolalı yiyeceğiz.
Arkadaşlar evet, kolalı. Aç. Arkadaşlar 50 abonede.
Ama kolalı elle yemek lazım.
Arkadaşlar 50 abonede canlı yayın gelecek. O yüzden hemen like atıp abone olursanız seviniriz.
Bir abonemiz kaldı. Kanalımız büyüyor.
Evet arkadaşlar.
Oha, mis gibi Fanta koktu lan. Çok güzel portakal koktu.
Arkadaşlar kolalı. Kola. Kola gibi arkadaşlar.
Güzel aslında. Lollipop gibi.
Abi şey gibi.
Kolalı lollipop.
Evet, kolalı jelibon, yani şu Haribo var ya, Haribo'nun şey kolalısını, yani kolalısını sevenler varsa bence yemeli abi.
Karpuzlu lollipop. Sponsorumuz yok. Yemeli.
Çok severler.
Arkadaşlar bu da çok güzel. Bunu da yiyebilirsiniz. Tadı çok güzel ama elimiz donuyor.
Fanta'ya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Fanta. Fanta.
Çocuk direkt bayıldı.
Efsane.
Direkt ağzına tıktı.
Hem kolayı puanlamayı unuttuk.
Evet, kolayı puanlayalım arkadaşlar.
He yok, ben karpuzu puanlamamıştım.
7.
Karpuza ben 3 veriyorum.
Arkadaşlar limon gibi. Ekşi.
Buna 10, buna ben 7.
Oha!
Portakal suyu.
10. 10 abi. 10, 7. Valla. Atlas'la aynı gidiyorum. Sen buna kaç demiştin Atlas?
3.
Ben de 3 dedim.
Buna?
Abi en güzeli Fanta ya.
Evet, şimdi limon.
Evet arkadaşlar, iki tane limon var maalesef.
O yemek istemedi.
Hepsini ben yedim çünkü. Arkadaşlar deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyorlar.
Bu arada bunu ekşi sevenler yesin. Çok ekşi.
Bakayım mı be?
Abi bak.
Arkadaşlar görünüşü. Ekşi arkadaşlar.
1, 1, 1.
Ben vallahi 3 diyorum.
Yenecek gibi değil.
Yani 2. 2. 2.
<laughs> En çok veren benim. <laughs> Ses çok iyi.
Abi bunu bu arada portakal suyunun
Çok güzel.
Bir de özel dondurmamızı getiriyorum.
evet.
Bir de arkadaşlar ice tea dondurma var.
Zaten sevmedim ben. Ice göstereceğim.
Arkadaşlar karpuzlu su buz gibi arkadaşlar.
Gel.
Ve özel
Deneyebilirsiniz.
tüm Ice Tea'li.
Ice tea.
Arkadaşlar ice tea dondurma. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, bu arada yapılışları şey bunları koyuyorsunuz.
Buz şeyine.
Ben tekrar bir karpuzu tatacağım.
Şuna.
Abi karpuzda bir şey yok.
Bence en iyisi Ice Tea'li.
Arkadaşlar ice tea şeftali ya da limon, artık hangisini seviyorsanız ya da hangilerini seviyorsanız.
Oha lan kalmış. Dondu lan.
Ben çıkartayım. Ben sana çıkarttım işte bu.
Ha, bu mu? Pişmaniye gibi.
Arkadaşlar elim donuyor. Ama Fanta çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Fanta çok güzel.
Evet ya. Fanta 10 da 10 ya değil mi?
Ama çok tatlı.
Evet şöyle. Arkadaşlar Ali geliyor.
Kal. Bitir bitir.
Hoş geldin.
Geldim.
Arkadaşlar Ali geldi.
Ali bir tane dondurma kaldı.
Boş ver benim.
Video çekiyoruz.
Midem bulanıyor. Dondurma falan yiyorum.
Evet arkadaş.
Abi bir şey yok, bir şey yok. Tamam geldi. Ama
Tadı çok güzel.
bir tane kaldı.
Oğlum.
Ondan kaldı bir tane.
Teneke mi onlar?
Bu.
Fantalı dondurma.
Çok güzel.
Bunları yediniz mi?
Ha, bunlar benim, bunlar Rüzgar'ın, bunlar Atlas'ın.
Hı hı.
Dur bakayım, siz bunu tekliyorsunuz mu?
Hayır, teklemiyoruz. Direkt em ya, em.
Karpuzlu kalmadı. Fantalı kalmadı, limonlu kalmadı.
Bu neli?
Fantalı.
Fanta. Çok güzel.
Ice de yeme bence. Ondan sonra onu özel bir video çekeceğiz sonra.
Hı, sonra çekeriz.
Acayip güzel.
Arkadaşlar Fanta'yı ağzıma sıktım. Yonuyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abi Ice Tea'nin, bu arada ben eve Ice Tea de götürmüştüm.
Arkadaşlar.
Bir tane yemiştim. O tam düşüyordu, böyle kolumda durdu. Sonra elime aldım, ağzımda tutmaya çalıştım. Dişlerim dondu.
Evet arkadaşlar.
Allah'tan teklemedim abi, yutmadım.
Arkadaşlar videomuz bitiyor.
Dondurmayı teklemeyin. Dondurmayı ağzınıza tıkmayın.
Abi şu anda ağrı hissediyorum, yanıyor. 3-4 saniye sonra geçiyor, rahatlıyor.
Bitiyor, bitiyor.
Evet ya, çok güzel.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Başka yapabileceğimiz bir dondurma gönderebilirsiniz isterseniz.
Abone olma. Bu arada abone ve like atmayı da unutmayın. Videonun sonunda söyledik.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar diğer dondurma türleri ne olsun yorumlara yazın.
Abi.
Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.